Molla Gürani, Osmanlı Devleti'nin 4. Şeyhülislam'ı olarak bilinen bir İslam alimi ve değerli bir şahsiyetti. Tam adı Şemsüddin Ahmet bin İsmail bin Osman Gürânî'dir. 1410 yılında Diyarbakır ilinin sınırları içinde yer alan Gürân kasabasında doğmuştur. Küçük yaşta Kur'an'ı ezberleyen Molla Gürani, bilgisini artırmak için Bağdat, Diyarbakır, Hayfa ve Hınıs şehirlerine gitmiştir. 17 yaşında Şam'a giderek oradaki alimlerden dersler almıştır. Kahire'de kıraat, tefsir, hadis ve fıkıh ilimlerini öğrenmiş ve zamanla tanınan bir alim olmuştur. Molla Gürani, Fatih Sultan Mehmed henüz şehzade iken hocalığını yapmıştır. 1480 ve 1488 yılları arasında İstanbul Müftülüğü ve Şeyhülislamlık yapmıştır. 1488 yılında İstanbul'da ölmüş ve cenaze namazı 2. Bayezid tarafından kıldırılmıştır.